Kadlec biraz önde kaldı. PSV Eindhoven yükleniyor. Sağ kanattan orta içeriye bomboş durumda. Kaleci Volkan ikinci pozisyon top ağlarda. PSV Eindhoven golü buluyor. Sto, Mehmet Topal, Raul Meireles. Meireles direkten döndü. Sürpriz bir şut Meireles'ten. Şans bu pozisyonda Fenerbahçe'nin yanında değil. Sto. Stoch'un pası. Raul Meireles karşı karşıya vurdu. Direkten döndü. Devam ediyor. Meireles, kaleci Tytoń. İnanılmaz bir gol kaçırdı. Meireles, şans yine Fenerbahçe'nin yanında değil. Yine Meireles'in yanında değil. Bakkali. Şut ve top ağlarda. Kayıt. Sov. Araya giren Toivonen. Orta. Kaleci uzandı direkt. Volkan Bayarslan son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe hazırlık maçında, 3. hazırlık maçında PSV Eindhoven'a 2-0 kaybediyor.